Duygularınızın şiddetini, yapısını, genişlik, güçlü her neyse o şiddeti, o volümünü her zaman düşünce yapısıyla yükseltip ya azaltabilirsin. Bu ne demek istiyorum ben bunda? Şunu demek istiyorum. Sizin duygunuzun şiddetini eğer ölçüsünü almak istiyorsa, ki böyle mümkün değil, bunu sadece ifade olarak kullan kullanıyorum şu an. Bir şeyi aktarmak istiyorum soyuttan somuta. O yüzden böyle kullanıyorum. O miktar ölçeği azaltmak, yükseltmek bir konuyla ilgili duygunun şiddeti düşünce yapısına bağlıdır. Yani bir düşüncen var. Bir alışkanlık. Yemektir ya her şeydir. Düşünce yapıya dokun tekniklerle o örgüye bir bak. Onu aç, önüne ser, görebilsin. Duygu şiddeti azalır. Bu bir yönü. O bir tarafta çok az kullanılan doşa, yani atıyor bu yüksekti, örgüsünü gördün, azaltabiliyorsun. Az kullanılan şeyde az iş almış, az o konuya bakmış, dokunmuş. O konusunda örgüsü nasıl bir meyvesi olacağını dokun, o örgüyü aç ser gelen danışanın önüne. Bakın nasıl mucizevi şekilde hemen o şiddet arttırılabiliyor. Yoksunu arttırılabilir. Kalitesini, fonksiyonlarını göstererek. Yükseleni de indirilebilir. Aslı tedavi Ayurveda'da doşalarla böyle bir şey.